Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine dedektör testlerimiz için sahaya geldik. Cihazlarımız burada. Bugün alan taramamı da kullanacağım. Fırsattan istifade gerçekten tecrübenizle birleştirdiğiniz zaman alanda size çok fazla fayda sağlayacak cihazlardan bir tanesi Gladiator'un alan taramaları. Şunu unutmayın, alan taramaları her zaman tecrübe ister, denge ister. El hassasiyetinizi kazandığınızda da size başarıyı getirir. Şimdi GTR 8 Ultra modeli var. Tek antenli kullanacağım. Çok fazla rüzgar yok. Gümüş silver aldım arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda farklı materyallerimizi almıştık. Şimdi alanda çok fazla atık metal var. Bir alana gittiğiniz zaman iyi bir alan tarama kullanıcısıysanız işiniz son derece kolaylaşabiliyor. Gümüş modundayım. Evet. Burada bir tepkimi aldık. Az önce buraya bir gelelim. Sakin olacağız alan taramamızı kullanırken. Evet, şu anda durdu. Arkadaşlar bu cihazlar durarak kullanılır. Yürüyerek kullandığınız zaman rulman hassastır. Dengesini bozarsınız. Şurada sanırım gümüş aldı. Daha önceki haftalardaki videolarımızı izleyin. Şuradan bir gümüş yüzük aldık. Buradan altın para çıktı. Yine şuradan ve şuradan iki tane de gümüş almıştık. Şu anda burada bir gümüş daha algıladım. Evet. Sakin olacağız alan taramamızı kullanırken. Şartlanmayacağız. Evet. Buradaki materyal dört farklı açıdan hedefimizi daraltacağız. Buradaki materyalim gümüş ya da gümüş alaşımlı. Bildiğiniz üzere dedektörlerimiz de dahil olmak üzere cihazlarımız bazen kurşuna da gümüş alaşım, gümüş tepkimesi verebilir ama bana göre gümüş. Dedektörlerde ID aynı, gümüşte Galvanizde. Evet, burada. Arkadaşlar bir alan tarama için en önemli şey bana göre minerale ya da farklı etkenlere takılmadan, evet burada metal tespit etmesidir. Hedefimi daraltıyorum. Az önce de söylemiştim. Evet, sanırım şurada, şu alan içinde çok fazla atık metal var. Bundan dolayı dikkat etmem gerekiyor. Evet. Bakacağımız nokta arkadaşlar burası. Hemen <clears throat> alan taramamızı bırakacağız kapatarak. Bu arada dedektörümüzü bir alalım. Evet. Açımızı kontrol edelim. Atrex'imizi aldık. Versa modelinde edindim bu arada Polonya'dan. Önce bir toprak ayarımızı yapalım. Metalsiz bir alanda. Burayı bir kontrol etmemiz gerekecek. Şurasıydı sanırım. Hayır, buradaki çelik. 88. Şurada. Sanırım burası. Kontrol edeyim. Alan taramalar işimizi çok kolaylaştırıyor ama evet, şimdi burayı açacağım. Biraz geniş açacağım. <clears throat> Çapamı alayım. Şurasıydı sanırım. Bakalım görüş açımızı telefonumuzdan kontrol edelim. Umarım sarsıntı anında.
Bu arada hedefimizin derinliğine bakmayı unuttuk. Bir daha bakalım derinliğimizi alabilirsek. Şöyle bir alalım. Tuğla parçalarımız çıkmaya başladı yine. Multifrekans dedektörlerde arkadaşlar hava ile temas sağlandıktan sonra toprak altındaki hedefte 10 saniye kadar algılamayı burayı açacağım ben. Biraz ters yönden girmemiz lazım. Kazarkenki açımıza bakalım. Kamera açısını kontrol etmek istiyorum. Evet, hafifçe evet ileriye doğru bakmamız gerekiyor. Evet. Bakalım. Evet, sanırım çıkmış. Pointer'ımızı çantamızda unuttuk. Pointer'ımızı alıp geleceğim. Hedefimiz çıkmış.
Bu arada ekipmanımızı düşürdük. Bir bakalım. Evet. Dedektörümüzü bir kapatalım. Pointer'ım çıktı ya da evet, biraz kenara doğru açmamız gerekecek. Evet. Burayı açmamız gerekecek. Pointer'ımızı kapattık. Bu arada kameramızın da açısını bir kontrol edelim. Tek başına biraz zor oluyor, takdir edersiniz ki. Evet, biraz kamerayı kaldırmam gerekiyor. Evet, burası iyi. İlginç kül çıkıyor. Çıkmış. Toprağa kolaçan edeceğiz. Sıkıntımız çok fazla atık var. Toprağı aldığımız yerde başka metal olmaması için mesela toprağı buraya alıp tutsak bizi yanıltacak. Yere de atamıyoruz ki. Her taraf metal. Evet, burası iyi.
Evet, burayı almışız. Muhtemelen yine telefondan açımızı kontrol edelim. Bu arada kemik. Dedektörümü biraz uzaklaştıracağım. Parazitleme yapmaması için. Telefonuma yaklaştırdım. Burada küçük bir metal olabilir. Evet, bayağı küçük. Artık buna kanaat getirdik. Bir daha bakalım. Pointer'ımı uzaklaştırayım. Biraz daha toprağa. Şöyle biraz daha kenara doğru genişletelim.
Yine tuğlalarımız çıkmaya başladı. Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Buna bize uğraştırdı gümüş. Kaplama bakır üstü gümüş. Arkadaşlar şu kadarcık paraya gösterelim. 34-37 arası atıyordu. Bakır üstü gümüş arkadaşlar. Evet, gümüş geçtiğimiz haftada aynı alandan çıkmıştı. Kararmış dışı. Ama bakır daha fazla. Güzel oldu aslında. Aynı alanda. Hemen açımıza da tekrar bakalım. Gümüş arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bakırla beraber kullanılmış alaşımlı. Buna rağmen yarısı kırılmış bunu. Tekrar göstereyim. Bunu temizleyip videoya da ilave edeceğim. Umarım faydalı olacak.